Merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bakın tribotumuz var. Bu tribotu tanıtacağım. Yapılışını da izlemek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Onu da yapacağım. Bakın bunu böyle yaptım ben. Şunu da şöyle içine koyuyorum. Buraya da telefonu koyuyorum. Hadi bir deneyelim bakalım nasıl çekiyormuş tribotumuz. Hemen. Hemen ben şöyle durdurmam gerek ama onu başka videolarda görebilirsiniz. Yani tripodumuz düşmüyor, rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şu taraf boş kaldığı için bakın ben kameraya bir ayarlayayım da. Evet, şuraya koyuyorum ben kamerayı. Bakın tripod ayarları, ayak ayarları çok sağlam. Ayağını böyle yapabiliyorsunuz. Böyle koyuyorsunuz. Arkadaşlar bakın ben ayaklarını şöyle büyüttüm şu kısımlarını. Yoksa ayakta zor duruyor. Arkadaşlar ben bunu da koydum. Evet, koydum. Bakın tripod ayarlarını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ayaklarını şöyle bükebilirsiniz. Bunu böyle çekebilirsiniz ve oldu. Evet, tripod ayarlarımız bugünlük bu kadardı. Bana abone olmayı unutmayınız. Ne diyeyim? Deney T V'ye abone olun. Kanalın adını değiştirebilirim. Bye bye lan. Bye.